Selamlar. Bugün sizlerle bir asset sheet çizeceğiz. Aklımda kurmuş olduğum bir karakterin sahnesinde duran objeleri çizeceğiz. Çizimlere önce araştırmayla başlayayım dedim. Biraz arge yaptım kendimce. Her çizimden önce veya her işten önce yaptığım gibi. Diğer insanlar hangi karakterleri yapmış veya karakterlerin üzerinde neler kullanmış onlara bakıyorum. Belli bir sahne var kafamda. Bir cadı kızın kendi odasında iksir pişirmesiyle ilgili. Aslında o, o sahnedeki duruşu vesaire. Direkt zaten çizime geçtim sonrasında, araştırma sonrasında. Bu üç aseti daha önceden çizmiştim zaten. Kafamda oluşan bir şeydi. Şimdi bir göz çiziyorum kavanozun içinde durması için. Böyle bir şey hayal ettim. Biraz sevilen YouTuber'ın Jacksepticeye'in gözü gibi.
神羅天征。
Evet, neredeyse bitti. Çok loose bir sketch atıyorum zaten. Final halleri değil. İşin hangi süreci bilmiyorum ama aklıma önce asetleri yapmak geldi. Evet, bu da stüdyoda ben. Böyle çalışıyorum genelde. Stüdyonun da bahsedeceğim birazdan. Kendi küçük yuvam gibi. Genellikle biraz araştırma, biraz çizim, biraz müzik, biraz kahve.
Bu benim ilk videom. Aslında ilk de değil, üçüncü videom fakat e, konuştuğum ilk video sanırsam. Bir önceki bir çizim ve aslında iki tane çizim ama biri dijital. Videolarımın amacı da şu zamandan sonra bir portfolyo toplarken e, nasıl çizdiğimi ve nereye geldiğimi videoların sonunda görmek. Kendi tarzımı biliyorum zaten. Ama bunu videoda görmek daha da eğlenceli olacak. Evet evet kahve önemli. Acaba odanın materyali ne olacak diye düşünüyorum ve e, bir materyal çiziyorum aslında burada. Belki bu iksirler bir masanın üstünde duracak ama bu masa hangi materyalden olmalı diye düşünüyorum. Ve her yerine çentik atıyorum. Çünkü çentik atmayı çok seviyorum. Evet. Final olmadığı için çizimlere çok uğraşmıyorum şimdilik. Sadece aklımdakini kanvasa dökme derdindeyim. Her zaman başladığım gibi. Çok dağınık çizimler aslında. Birkaç highlight, birkaç shadow. Bitiyor. Hoş da gözüküyor. Oyun sektöründe birçok adı var aslında. İşte prop sheet, asset sheet vesaire denilebiliyor. Ha, ben oyun sektöründe mi çalışıyorum? Hayır tabii ki de. Şu an çalışmıyorum diyelim. Şu an bir kreatif ajansta çalışıyorum. Hobi olarak da çizim yapıyorum. Aslında küçüklükten gelen bir hobi. En başta kağıt kalem, sonra dünya dijitalleşince yapacak bir şey kalmadı maalesef. Evet, acaba odayı ne aydınlatmalı diye düşünüyorum ve bir mum çizmeye başlıyorum.
Uzun zamandır çizim tableti kullanıyorum açıkçası. Yani bayağı oluyor. Biraz stüdyodan bahsedeyim o zaman. Hazır çizim tabletinden bahsetmişken. Aslında kendi kendime inşa ettiğim bir yer. Bir e, uzaklaşma alanı gibi. Çizim tableti olarak da Wacom Cintiq yirmi dördü kullanıyorum. Diğer monitörümde referanslarımı koyuyorum. Genelde e, dağınık bir stüdyom var. <laughs> Sol tarafta gördüğünüz gibi. Evet, biraz daha yakından çizelim dedim. Bakalım nasıl görünecek bu kazan. Bir cadının olmazsa olmazı. E, nerede pişirecek değil mi? En de sonunda tabii çizimleri bitiriyorum. Çok da fazla aset çizmiyorum çünkü. Karakterimi de çizmek istiyorum. Onun için heyecanlıyım. Hepsini bitirdikten sonra sheet'i hazırlıyorum. Sadece yan yana koyup bıraktığım bir sheet. Çok da fazla bir olayı yok. Daha sonrasında tekrar araştırma yapıyorum. Klasik ben. Başka insanlar daha neler neler yapmış diye. Çalışmayı bu arada ArtStation hesabımda bulabilirsiniz. Topladığım portfolyoyu ArtStation'a toplayacağım çünkü. Birçok sanatçının bıraktığı bir yer ama. Evet, bugünlük benden bu kadar diyelim. Bence güzel bir zamandı. Güzel bir çizim videosu. Bir sonrakinde de karakteri çizerim diye düşünüyorum. O halde kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.